İntramusküler enjeksiyon uygulaması kas içine yapılan bir uygulamadır. Kas içine normal yapıdaki insanlara, yani normal bireylere 3 mililitre, yaşlı, çocuk ve kaşektik hastalar ise en fazla 2 mililitrelik enjeksiyon ilaç uygulaması yapılır. Kas içerisine yapılan bu uygulamada kas, kemik ve kan damarlarından uzak bir bölge seçilir. İntramusküler enjeksiyon için kullanılan kaslarımız dorsogluteal, ventrogluteal, vastus lateralis kası, rectus femoris, deltoid ve triceps kası olmak üzere 6 tane kas kullanırız. Bunda en çok kullandığımız, en çok tercih edilen dorsogluteal bölgemizdir. Dorsogluteal bölgeye uygulanan kas için gluteal bölge 4 kadrana bölünür. Burada 4 kadrana böldüm. Buradan sinir geçtiği için sinirden uzak bir şekilde bu tarafa uygulanması her zaman için daha güvenilir bir yoldur. Aksi takdirde sinir aşağı taraflara uyguladığımız takdirde sinir yaralanması olur ve sinir yaralanması geri dönüşümü olmayan hasarlara yol açabilir. Yine apse, nekroz da oluşabilir yanlış enjeksiyon uygulamasında. Yine birinci kasımız burayken diğer bir kasımız şu şekilde. Diğer bir kasımız ise ventrogluteal bölgedir. Ventrogluteal bölgede hasta yan yatar pozisyonda oluyor. Burada baş parmağımız şöyle göstereyim. Enjeksiyon için uygulayacağımız elimiz boşta kalıyor. Hastayla diğer elimizle belirliyoruz. Bunun için baş parmağımız anterior superior iliak çıkıntıya geliyor. Diğer parmağımız bu şekilde geliyor. Diğer üç parmağımızı ayırabildiğimiz kadar ayırıp avuç içimiz V noktası, yani orta avuç içimiz torakental bölgeye bakacak şekilde baş parmağımız anterior iliak çıkıntıya geliyor ve üç parmağımızı ayırabildiğimiz kadar ayırıp bu V bölgesinin orta noktası yine bizim enjeksiyon için kullandığımız bölgedir. En güvenli yol olarak burası tercih edilir. Gluteus medius kasına yaptığımız enjeksiyondur. Bir diğeri vastus lateralis, yani bacak kasımız dediğimiz bacağımızın üst kısmını 3'e böleriz. 3'e böldükten sonra orta kasa uygulanır. Diğeri genellikle aşılama için kullandığımız bir dakika. Aşılama için kullandığımız deltoid kası bölgesidir. Deltoid kasında hastanın burada klavikula kısmı palp edilerek belirlendikten sonra burada akromion çıkıntı palp edilerek belirlenir. Belirlendikten sonra akromion çıkıntının 3 parmak 4 parmak aşağısını ters üçgen çizilir. Yani buradaki deltoid kasına ters üçgen çizilir bu şekilde.
Ters üçgen çizdiğimiz bölge, yani bu bölgemiz de yine enjeksiyon için kullanılan bölgemizdir. Şimdi deltoid kası için kullanılan enjeksiyon bölgelerimiz bunlardı. Şimdi ben hastaya intramüsküler enjeksiyon uygulaması yapacağım. İntramüsküler enjeksiyon için hastanın dorsogluteal bölgesini kullanacağım. Şimdi ben bunu yapmak için ilk önce ilacımı hazırlayacağım. İlacımı hazırlamak için ampulümü aldım. Ampulümü kırıyorum. Kırıyorum. Kırdım. Ampulümü kırdıktan sonra ampulüm burada olacak. Enjeksiyonumu çıkartıyorum. Enjektörümü çıkartıyorum. Enjektörümü çıkarttım. Taktım. Çıkarttıktan sonra kapağını çıkartıp içerisindeki ilacı alıyorum. Aldıktan sonra ampulümü atık kutusuna, tıbbi atık kutusuna atıyorum. Attıktan sonra benim şu anda elimde 5 mililitrelik bir enjektörün içerisinde benim 3,5 mililitrelik ilacım var. Ben bu ilacı hastaya belirlediğim bölgeye uygulayacağım. Şimdi uygulamak için ilk önce yaptığım enjeksiyonun havasını alıyorum. Aldıktan sonra burada 0,5 mililitrelik bir hava bırakıyorum. Bu havayı bırakmamın sebebi hastanın ilacı uyguladıktan sonra ilacın dışarıya çıkmasını önlemek için bir miktar hava göndererek hava kilidi tekniğini uygulamış oluyorum. Burada iki tane tekniğimiz vardır. Birisi hava kilidi tekniği iken diğeri ise Z tekniğidir. Z tekniğinde ise deri bir miktar gerilerek uygulanıyor. Yine ilacın dışarı çıkmasını önlemek için. Şimdi ben bölgemi belirledim. Bölgemi belirledikten sonra burada steril bir pamukla siliyorum. Yani alkollü pamukla siliyorum. Sildikten sonra kurumasını bekliyorum. Kurumasını bekledikten sonra, kuruduktan sonra ben intramüsküler enjeksiyon için 90 derecelik açıyla giriyorum. 90 derecelik açıyla girdikten sonra bir miktar hava çekiyorum enjeksiyonuma. Bakıyorum eğer kan damara girdiysem kan gelmediği için, yani damarda isem eğer kan gelirdi. Bunu doğru bölgede olduğumu belirlemek için bir miktar hava çektim. Doğru bölgede olduğum için şu anda ben enjeksiyonumu yapıyorum. Yavaş olacak şekilde gönderiyorum ilacımı.
İlacımı gönderdim. Şu anda tekrar gönderdikten sonra ilacı aynı şekilde çekiyorum ve bir miktar bası uyguluyorum yine pamuğumuzla. Bu kadar intramüsküler enjeksiyonumuz.